Yine reverse. Manhandle Slam. Liv Morgan Oblivion gelecek gibiydi. Uf, Bianca'ya bak. Aha, aha, aha. K O D gelmedi. Oğlum ne kadar hızlandı. Maça bak. Aha, eledi. Eledi. Manhandle Slam bitti. bir, iki, üç. Becky. Rhea. WrestleMania. Yalnız maçın sonu çok iyiydi. Çok hızlandı bitti. Ben, ben beğendim maçı. Becky Lynch. Liv Morgan iki kişi elemiş oldu ha. Yo. Finn Balor buradan çevirir. Finn Balor. Damian Priest'e gaz geldi şu an. Oo, bir dakika. Bitti. Bitti. Balor aldı tag'i. Boom. Coup de Grace. One, two, three. Sonu güzeldi. Champions. Senior Money in the Bank. Botch olması iyi maçtı. Ya garip, çok komik durdu o botch aslında eğer botch dediğin o şeyse. Oradan dönüp böyle Finn Balor'a dokundu dokundu falan. Finn Balor'ın parmak kanıyor bu arada. Finn Balor'ın parmak kırık bu arada. Ne oluyor lan? Yok, bilerek abartıyorum. Lan! Parmak yarılmış da. Çatlak mı kırık mı? Abartıyorum, anlamadım ki. Yok. Karrion Kross saldırmış. Onu işiyorlar. Oğlum sakat çıkarken A J Styles karışacak şimdi. Bak şu an tam anı mesela, anladın mı? A J Styles'ı getirir. Çünkü L A Knight şu an es-, estiriyor. Bobby de hazır sakat çıkarken oradan L A Knight sok. Şey, A J Styles'ı sok mesela. Ama olmayacak gibi herhalde. A J gitti mi bilmiyorum ki bile onu. Tam, tam zamanı mesela yani. Anladın mı? Sakatken A J'yi sokarsın. Eh al işte, al bu. Bu işte, bunu istiyorum ya. İşte bu. Bunun olması lazım. WrestleMania, A J Styles, L A Knight hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Vur ağzını yüzünü kır. Onun yüzünden sen bu maça giremedin lan. Onun yüzünden. Heh. Oh. Güzel.
WrestleMania hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Zaten aylardır bunu söylüyorum. A J Styles L A Knight gidecek belli yani. Dümdüz R K O yemez herhalde Drew. Yedi. Atar. Ya ulan Logan ya. Ama belliydi, Logan yatıyordu orada ya. Drew, Seth Rollins, WrestleMania birinci gece main eventine gidiyoruz arkadaşlar. Muşta yedi, bayıldı Randy şu an. Bitti. Tamam. Logan, Randy Orton bir şeyler dönecek bu arada, ben söyleyeyim size. McIntyre. Drew WrestleMania'da kemer alır, ben size söyleyeyim. Logan her seferinde nefret edilmeyi başarıyor ya. Bak yine maç içi hikaye işlediler işte. Randy eledi Logan'ı. Şerefsizler güzel iş yapıyorlar bu aralar ya. Hadi bakalım. Drew, Seth Rollins, WrestleMania. Slim Jim Long Boys. Hayır. Hayır. Ee, ee, soup. Of. Ha bunlar Rhea Ripley'nin annesi annesi falan mı lan acaba kenardakiler? Demin ağlıyor diye. Muhtemelen öyle. Rhea, Rhea. Bir Riptide'a bakar. Bitti. Riptide'a bakar. Hadi bitsin artık. Hadi bitsin. Hop, Riptide. One, two, three. Bu kadar. Hadi bakalım. İlk defa da bu saatlerde bir show izledik lan. Vallahi güzel oldu. Bunu da yaşayacağımız varmış demek ki. Evet. Biliyorsunuz ki buralarda bir sayfa kapanır, yeni bir sayfa açılır. Şimdi son düzlüğe giriyoruz artık. Zaten Rumble'dan beri Road to WrestleMania'dayız. Rumble geçti, Chamber geçti. Şimdi WrestleMania zamanı işte. WrestleMania kırk. Tüm zamanların en büyük WrestleMania'sı diye söyleniyor. Bakalım.
Tıt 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 tıt. Maçlar belli. Zaten ufak ufak belli olması önemli. Mesela bak, Randy Orton girecek mi acaba şeye? United States maçı falan. Göreceğiz bakalım bunları. Yalnız ben camı açık bıraktım. Bütün güneş şu an kasaya geliyor benim, bu sıkıntı. Aynen. Aşağıda o anı koyup Instagram'a Reels atarım. Yarın da inceleme videosu. Chamber mesaimiz biter. Sonra ne olacak? SmackDown'da ne gelecek? Şşş. Kulaklığımın şarjı bitiyor. SmackDown'da Rock geliyor. Önümüzdeki hafta yine güzel, keyifli. Let's go. Hadi bakalım artık kaçalım arkadaşlar. Beni yalnız bırakmadığınız çok teşekkür ederim. Beraber ortak hobimizi bu şekilde ee, şunu koyalım. Hobimizi bu şekilde paylaşmak çok keyifli. Teşekkürler. Abi anket açıyor. Yok, onu inceleme videosuna on üzerinden puanınızı verirseniz yorumlarsınız zaten. Hadi bakalım, ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.